Sana bir şey anlatayım bak. Bak şimdi ben üniversite mezunuyum. Ben iki tane dört yıllık bir iktisat bitirdim Süleyman Demirel Üniversitesi. Bir uluslararası ilişkiler bitirdim. Bak ben bir uluslararası ilişkiler bitirdim. dört yıl. Ben iki bin on altıda mezun oldum. Ben yirmi dokuz yaşındayım. Ben iki bin on altıda mezun oldum. Yıl iki bin yirmi iki. Ben daha yeni girmediğim yer kalmadı. En son bak en son bak Allah şahidim, Allah yukarıda.
yedi yıl oldu.
En son P T T kargo dağıtımına girdim ben. Yedek olarak girdim yani. P- P T T iki üniversite bir de P T T kargo bölümüne giriyorum yani.
İki üniversite bitirip.
Seviniyorum ben buna girdim diye. Belki oradan sıçrarım bir şef, memuriyete, banka hani şey bankoya girerim diye yani. Girdim ben. Bir hafta on gün oldu. Müdürü bak Antalya'da P T T kargoya girdim. Müdürü, şefi hepsi dedi ki çok iyisin. Bak çünkü çabalıyorum. Hani bir yerim olsun ve bir buçuk yıllık evliyim ben. Yeni evlendim. Bir buçuk yıllık evliyim ben. Girdim. Kargoya, kargoya girdim. on beş gün çalıştım kargoda. Ve e, şimdi yedek usulü de nasıl oluyormuş kargoda? Ben de onu orada öğrendim. Asil boşalırsa eğer seni de uygun görürlerse sen oraya asil olarak alınabiliyormuşsun. Ve şans işte, Allah'ın işi. Girdim, üç gün sonra benim yedek olarak girdiğim yer çıktı. Yani işten e, tayini çıkardılar başka bir yere. Dediler ki beni çağırdı müdürle şef. Dedi ki sen e, burada seni asil yapacağız, hayırlı olsun dedi. Bundan sonra sen dedi çalışma performansını çok seviyorum dedi. Bundan sonra buradasın Allah nasip ederse dedi. Ben de seviniyorum. Niye? Evli barklıyım, evime ekmek götüreceğim. En azından bir memuriyete bir kapımız açılacak. Girdim ben oraya. Bir hafta on gün geçmedi aradan. Bak bir hafta on gün sonra müdür beni çağırdı. Oğlum dedi, AK Parti'de M H P'de dedi tanıdığın var mı dedi. Dedim abi dedim yok tamam biz de milliyetçi adamız ama dedim. Hani var tanıdıklarımıza sözü geçmez dedim ben. Ne oldu? Dedi ki ya dedi biri var dedi AK Parti'den bastırıyorlar dedi. Nereden bağladıysa dedi sağla, bağlantıları da çok sağlam dedi. Böyle böyle dedi seni dedi asil yap hani asil yapacaklar ama dedi şimdi asillik için boşalındığını görmüşlerdi onu yapıyorlar. Varsa tanıdığın sok araya dedi. Sok araya dedi sen kal burada senin kalmanı istiyorum ben dedi. Hani çalışkansın dedi iyisin dedi. Vallahi ben neyse aradım ettim falan filan birilerini tabii dedik yerimizi koruyalım hani. Birilerini aradık ettik yok. Abi hiçbir şey yok. Ertesi gün iki gün geçti dediler bana işte çalışan arkadaşlar ya beklesen biraz daha hani şey yaparsın belki kalırsın falan o umut kaldım. İki gün sonra beni alıyorlar. Eee Durmuş sen yedektin ya başka bir yere. E dedim ben abi asil olarak alacaklardı oraya. Ya oraya başka bir arkadaş vardı sırada onu aldık.
O yedeklik de gitti.
He onu aldık. Dedim ki sizin Allah belanızı vermesin. Dedim bundan sonra ben dedim beni yedek olarak da çağırma hiçbir yere dedim. Hiçbir şey yapma. Ben şimdi mali müşavir ofisinde çalışıyorum. Allah bin kere razı olsun. Bak bin kere razı olsun diyorum ama niye diyorum biliyor musun? Ben asgari ücret almıyorum ha. Ben bir buçuk yıl evliyim. Eşim diş hekimi asistanı. O alıyor asgari ücretin üzerinde. Ben asgari ücretin yarısından birazcık fazla alıyorum ben. Bak yarısından. Niye biliyor musun? İş öğrenmek için. Ben iki üniversite mezunuyum. Tamam mı? Ben iki üniversite mezunuyum. K P S S'ye girmişim. Her şeyi yapmışım. Çalışmak istiyorum. yirmi tane mali müşavir gezdim. Diyor ki bana ben sana iş öğreteceğim diyor. Ben diyor kusura bakma diyor. Sana diyor para veremem diyor.
Bak para veremem diyor yani bana. Ben evli barklı adamım, bana üç yüz lira beş yüz lira harçlık verecek. Ben iş öğreneceğim. Kaç yıl? altı ay, bir yıl. Bir yıl sonra kendimi geliştireceğim. Ya affedersin, ben altı ay bir yıl sonra zehir zıkkım mı yiyeceğim ben evimde? Ne yiyeceğim ben? Ha ama ne yaptım? Ha Allah'a şükür. İşte aileler yardım ediyor. Tabii biz de kendimize göre şimdi ben rayına şimdi yeni yeni oturtturdum bak. Şimdi yeni yeni halimizi attık. Ama şimdi bile yetmiyor, yetmiyor yani. Asgari ücretin iki katını ver, yetmiyor. Ha ben sana şunu söyleyeceğim. Burada konuşuyorlar şöyleydi böyleydi falan filan da. Yemin ediyorum arkasını dönüyorlar, tamam mı? Bin bela ediyorlar. Ha, daha, daha Sayın Cumhurbaşkanımızın yanına çıkıyor adam. Adam diyor ki e şöyle böyle çok iyiyiz. Şöyle Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızdan. Dönüyor ya diyor bir yardım edebilir misiniz bana diyor. Ha, bir yardım edebilir misiniz bana diyor. Yani anladın değil mi demek istediğimi? Hani iyiyiz güzeliz diyor, dönüyor ya Allah rızası için yardım edin beni diyor. Ben koa hastasıyım. Yani durumumuz bu.
Amca dur konuşsun sana da.
Korkuyoruz. Yani ben devlet memuriyeti, ben devlet memuriyeti, devlet memuriyetine yani girmeyi zaten bıraktım ben. Ha şimdi ben kendim özel sektörde, mali müşavirlikte kendimi geliştirip bundan sonra kendim üstüne, ama ömürden ömür gidiyor. Yaş otuza gelmiş, on altıda mezun olmuşum. Nereden baksan altı yıl geçmiş, yedinci yıla gireceğiz. Yani ben daha yeni yeni bir şeyleri oturtturmaya başlıyorum. Yani bu böyle olmamalı. Bu böyle olmamalı yani. Ha bu, bu değişecek inşallah ama hani değiştiği zaman işte bizde bir şeyler kalacak mı?
Çok sağ ol.
Hani var ya tahtaya elli tane çiviyi çak, söktüğünde aynı oluyor mu? Olmuyor. Yani biz de aynı olamayacağız ama hani ne kalırsa kar artık. Törpülemeye çalışacağız. Hadi kolay gelsin. Seni de seviyorum.
Var ol.
Ben, ben, ben söylemek istiyorum.
Buyur abi. Söyle abi.
Pazarda patates sekiz lira.
Evet.
Patates. Ispanak on beş lira.
Evet.
Şimdi bir garip pazara nasıl gidecek? Nasıl gitmesi lazım?
Alamıyor mu bir şey insan?
Efendim?
Pazardan bir şey alamıyorlar. Pahalı mı?
Gücü yok. Çok ucuz. Ucuz olduğu için halkın gücü yok yani. Çok ucuz olduğu için. Çok ucuz olduğu için halkın gücü yok yani. Ha, herkesin tuzu kuru. Ha, en fazla A K P'nin tuzu kuru. A K P'nin tuzu çok kuru.
Eyvallah.
Ha, ha, eyvallah, nasıl eyvallah?
Tamam, teşekkür ediyorum yani.
E, domates, biber, patlıcan, yani Ahmet söylüyordu ama ben ben millete şükranlarımı söylüyorum. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasağım, ne mutlu Türk'üm diye. Ben ülkemi çok seviyorum.
Amca sen ne düşünüyorsun?
Ne gibi?
Nasıl ekonomik gidişat nasıl?
Ne gibi?
Zamlar var mı?
Ekonomik, ekonomik sana da iyi değil, bana da iyi değil. on iki on üç senedir iyi de bu e, dönemde kötü mü olur kızım?
Nasıl abi?
Yani iyi değil.
Memnun değil misin gidişattan?
Memnun değilim. Sen memnun musun?
Ha?
Ben söyle demeyeyim bir şey. Bu sefer taraflı diyorlar.
Bak şimdi ben AK Parti'ye oy verdim. Hepinize bir dakika.
Kaç yıl verdin amca?
AK Parti'ye ben oy verdim. Selanikli bir kadın dedi ki ben Atatürkçüyüm dedi. Atatürkçüyüm, C H P'liyim dedi. Tamam mı dedi. Yalnız dedi C H P'nin partisi dağıldı dedi. C H P'nin askerlerini dedi doğuda vurup vurup dedi öldürüyorlar. Atatürk'ün askeri onlar dedi. Sana bir daha ben oy vermem dedi. C H P'de ama Atatürk'ümü seviyorum dedi. Ben de seviyorum dedim.
Eyvallah.
Tamam mı? Ben AK Parti'ye oy vereceğim mesela. Ha, bakacağım duruma. M H P'den iyi bir çıkarsa vereceğim ama C H P'ye de vermem.
Kime verirsin? Yok, A K P'yi
Düşünelim. Erbakan, Erbakan'ın oğluna veririm.
Fatih Erbakan.
Ferdi Erbakan'a veririm.
O da destekleyecekmiş Cumhurbaşkanı.
Niye ben destekçi geldi?
Yok, Cumhurbaşkanı
Beş, beş, beş kişi, beş kişi bir oldu, ayaklarım beş, birisi kırıldı.
Yok yok anlamadın. Fatih Erbakan dün bir açıklama yaptı. Dedi ki Kılıçdaroğlu aday olursa ben dedi Erdoğan'ı desteklerim.
Ya o vallahi affettenler de destekleme. Babasının partisini on sefer kapattılar ya, bilmiyoruz biz.
Evet.
On sefer kapattılar. O mullak sakallı vardı yine yap, yap, yaptı onu.
Evet.
Benim diyeceğim bu kadar.
Eyvallah. Abi nasıl gidişat?
Nasıl?
Ekonomik gidişat nasıl? Zamlar et, etkiliyor mu vatandaşı?
Ya biz kuyruklarda yağ bekledik, cigara bekledik, şekeri bekledik, bunları beklemedik.
Abi haddinden fazla. Yani böyle çok kötü. Çok kötü. Yani insanların geçinmesi gerçekten zor. İstediğini alamıyor. Her şey üç katına, beş katına çıkmış. Memura veriyor yüzde otuz. Emekliye alacak bir şey yüzde yüz yirmi, yüzde otuz, yüzde yüz elli. E bununla ne olacak? Sen bana otuz lira ver, benden yüz elli lira al. Ben yüz yirmi lirayı nereden bulacağım? Zaten bulamıyorum.
İyi diyorlar.
Kim diyor?
Gidişat.
Onlar o yanda yiyenler var ya, onlardır. Başka kimse değil.
Halk, halkın durumu genel olarak
Onlar yanda ev, efendim? Halkın durumu perişan. Abi halkın durumu çok perişan bana soruyorsan. Ee, yani böyle geçinme imkanları çok zorlaştı. Tamam mı? Bir sıvı yağ. Ha burada da üç ay oluyor her şey. üç ay. altmış liraya otuz liraya aldığımız bir teneke beş kiloluk yağ şimdi he, iki yüz lira.
iki yüz lira. O da yok.
He, o da yok. Ondan sonra yağın kalitesinde değişti. Cinsi de belli değil. Markası da belli. Hiç duymadığımız, görmediğimiz markalar. İşte yiyoruz ama ne yiyoruz onu da bilmiyoruz.
Belki motoru şişiriyor.
İns- Efendim? <laughs> Motoru şişirme değil, patlatacak yani.
Eyvallah.
Yani ne bileyim yani. Ya bunlar yani böyle bir idare, böyle israfçı.
İsrafçı. Her şeyi israf yapıyorlar. Ne oluyor? Ya böyle ben de bu kadar yaparım. Yani ben de başbakan olsam, cumhurbaşkanı olsam herhangi bundan daha iyi yönetirim.
Bu kadar yönetirim diyor.
Ne var ya? Darlandım mı vur fakire zamı. on lira vermişsen yüz lira al. Onu masraf et. Senet olmadan bir yüz daha. E daha ne var bunda da? Bunda herkes, sen de yaparsın, ben de yaparım yani.
Eyvallah abi. Çok sağ olasın.
He.
Teşekkür ederim.
Bu kadar basit.
Gençlere soralım. Gençler siz nasıl görüyorsunuz?
Yok. Yok ben konuşmayayım ya.
Nasıl durum?
Ben
Var mı konuşmak isteyen? Gel. Gelin.
Heh. Şimdi abi buradaki, tamam mı? Çoğu kişiden iddialıyım, çoğu kişiden fazla tarih bilgim var ekonomi konusunda. Tamam mı? Tansu Çiller dönemini buradaki çoğu kişi benden iyi bilir. Büyükler için konuşuyorum. Ben de araştırdım, öğrendim. Tamam mı? C H P ilk kez Türkiye Cumhuriyeti ilk kurulduğunda iktidara geçti. Ondan sonra C H P tarihi boyunca hiçbir şekilde iktidara gelemedi. Doğru mu?
kırk dokuzdan sonra.
Aynen. Şimdi kırk dokuzdan sonra yanlış hatırlamıyorum Doğru Yol Partisi geldi.
Demokrat Parti.
Aynen, Demokrat şu an Doğru Yol falan. Ee, Tansu Çiller o zaman, zaman ekonomi bakanıydı.
Hayır.
Hayır hayır onu demiyorum.
Menderes.
Yok onu demiyorum. Tansu Çiller döneminden bahsediyorum şu anda ekonomi konusu. Heh, aynen.
doksanlı yılların.
Ekonomi dibi gördü, doğru mu? Bayağı kötüydü. Fakat şu andan iyiydi.
beş Nisan kararları falan vardı.
Aynen.
Kemer sıkma.
Aynen. Abi şimdi o zaman en azından üretiyorduk, doğru mu? Bir şekilde yani alım gücü yüksekti. Şimdi diyorlar ki sen dolarla mı maaş alıyorsun? Ama şunu anlamıyorlar. Birim para.
Onu Ahmet Hakan diyor canım.
Heh, birim para şeyini anlamıyorlar. Benim arkadaşım Amerika'da yaşıyor, gelip bana diyor ki ben iPad Pro beşinci nesili seksen dolara ikinci elden aldım diyor. seksen liraya kim tablet alabiliyor abi Türkiye'de? Ha?
Kılıfı bile yüz elli lira.
Yani Apple bir tane şey çıkarmış, bez ya kumaş ya, iki yüz elli liradan satıyor. Böyle bir şey mi var abi? Ben şimdi öğrenciyim, tamam mı? Ekonomi iyi. Heh, cebimdeki para beş lira. Bununla şey mi yapılır ya? Ben burada bir tane yemek yeme- yemek yemek istesem yiyemeyeceğim. Bir tane simitle gün geçirilir diyorlar. Erdoğan'ın bir tane şeyi vardı işte. Ee, o kardeşimiz ağzından konuşuyoruz işte. Bir çay, bir simit işte aylık şu kadar ediyor diye. Heh. Abi şu an bir çay bir simit zaten hani üç, çekirdek aileden bahsedelim. dört kişilik aile değil mi? Şimdi bir çocuk sonuçta gelişme aynen.
Simit üç buçuk lira.
O çocuk iki tane simit yese yedi lira. Hadi bir tane de çay içsin. Çay da iki lira, dokuz lira, doğru mu?
iki liraya çay var mı?
Vallahi abi iki buçuk beş liraya da var. Her yerde var. Tamam mı? Atıyorum ben şu an. Ondan sonra anne yemek yiyecek, doğru mu? Simit yese. Anne de bir tane simit yese.
Peynir?
On, onlara hesaba katacağız bir saniye o, o şeylere. Tamam mı? Peynir de şu an üç dört lira falan, küçük bu dikdörtgenler.
Evet.
Doğru mu? Harika simite gidin, orada görürsünüz zaten.
Yani kişi başı on lira diyelim.
Aynen. Kişi başı on lira. Günlük kırk lira, doğru mu? Aylık aylık yüz, bin iki yüz yüz yirmi lira falan civar yapıyor. Matematik o kadar iyi değil.
üç öğün yediğini düşün.
Ha, üç ön yediğini düşünürsek yüz yirmiden otuz, üç bin altı yüz lira para yapar aylık. E bunun kirası var. Bunun elektrik faturası var. Bunun doğalgazı var. Suyu var. Sonra şey.
Simit, çay, peynirle üç bin altı yüz lira.
Aynen. Şimdi zam yapıyorlar yapıyorlar. Sonra bir indirim gelince halk diyor ki o sonunda indirim geldi. İndirimden sonra ardına işte on tane yirmi tane daha üstüne zam yapıyorlar. Ha, aynen. Ne oldu işte benzin mazota indirim geldi, doğru mu yakın tarihte? Sonra arda arda kesilmeden zam gelmeye devam etti.
Bugün de var.
Aynen. Bu, bugün de var.
Depoyu doldur.
Pazar günü yok. Pazartesi günü gene var. Pazartesi günde bir lira kırk bir kuruş motorin, bir lira da benzine gelecek.
Pazar günü tatil ama.
Aynen. O zaman yok. O zaman bir nefes alsın millet yani. <laughs> O kadar abi. Ondan sonra eğitim...
Zamın da tatili var artık ülkede.
Aynen. Eğitim sistemi abi yani. Ben şimdi sekizinci sınıfta şey okurken adı ne onun? TEOG vardı. Ben daha sınava, sınava TEOG'a hazırlanıyorum. İkinci dönem tak değişti L G S. Benim komple bütün eğitim çalışma düzeyim değişti. Yeni nesil soru diye bir şey. Abi bir müfredat yaparsın, bunu beş altı yıl devam ettirirsin. Her yıl müfredat değiştirmenin ne anlamı var? Ben yedinci sınıftayken miyoz matoz bölümü atıyorum biyolojide. sekizinci sınıftaydı. Ben sekize geçtim. dokuza aldılar. dokuza geçtim, onuncu sınıfa aldılar. Ben üç sene boyunca göremedim bunu. Böyle bir şey olamaz yani.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Yani.
Evet. Kardeşim nasıl ekonomi?
Bana niye soruyorsun?
Zamlar nasıl? Etkileniyor mu bir genç olarak?
Yani.
Ne kadar etkileniyorsunuz? Aile olarak ya da kişisel olarak.
Etkileniyor. Biz yani bizim aile etkilendiği için doğal olarak ben de etkileniyorum yani.
Sen abi?
Patates, soğan, güle güle Recep Tayyip Erdoğan. Geliyor gelmekte olan Mansur Yavaş Başkan.
Ezberleyip gelmiş.
Hükümeti kurdum dağılık.
Sağ olun. Tabii.
Benim babam sınırda yaklaşık yirmi yedi yirmi yedi yıl asker.
Biraz yüksek ses.
Babam asker benim. yirmi yedi yıllık asker, emekli oldu şu anda. E, Suriye'de, Şemdinli'de, Erzurum'da, Bosna Hersek'te görev yaptı. Şu an aldığı emekli maaşı e, hastaneden emekli olan birine veya rastgele emekli olan biriyle aşağı yukarı aynı. Burada hiçbir adalet yok. Şu anda kitap fuarı var. Ben kitap fuarına gidip kitap almak istiyorum. Şu anda almak istediğim kitap yüz elli lira. yüz elli liraya kitap al- kitap alamadığım için babamdan istemedim. Babamdan geçen gün para istediğimde de bana yüz lira anca verebildi. O da çok güç. Normalde o kitap fuarı olmasa ben yine o kitabı alamayacağım. Böyle bir durumdayken de ben açıkçası halimden çok mutsuzum.
İnşallah düzelir.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Ee, ben e, ekonomik sıkıntılardan, sıkıntılardan dolayı okulu bıraktım. Annem de babam da çalışıyor, ben de çalışıyorum. Ablam da üniversite okuyor. Biz burada üç arkadaş abi otelde çalışıyoruz. Ailemize destek oluyoruz. Gene de zor zekat geçiniyoruz. Hani e, tüm bu ekonomik sıkıntılar sadece bizde değil, tüm tüm ülkede var. İşte dolar, dolar olmuş on iki on üç lira. İşte Asgari ücrete yakın bir maaş alıyoruz ama buna rağmen hala geçinemiyoruz. Hani buradan yetkilileri sesleniyorum. Eğer bir şey yapamıyorsanız başınızdakileri değiştirin. Ee, tüm ekonomide sorumlu olanlar değişsin. Hani biz bu şekilde yaşayamıyoruz. Gereken yapılsın lütfen, rica ediyorum.
Çok teşekkür ederim.